Örgümüzün ön yüz on üçüncü sırasında yapacağımız işlem şu. Şimdiki biz ne yapmıştık? Ee, modeli başlatmıştık ve ajurlarla devam ettirmiştik. Şimdi ajurlar artık e, sağdan sol tarafa değil de soldan sağ tarafa doğru gelecek. O yüzden hemen ilk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra yapacağım işlem birinci ilmeği örmeden ikinci ilmeği düz ilmek olarak örüp bu ilmeği örmeden aldığım ilmeğin üstünden geçirip tek ilmeğe düşürmek. Devam ediyorum. İki tane düz ilmek. bir, iki. Daha sonrasında bir tane ters ilmek öreceğim. İki tane düz ilmek. bir ve iki. Burada bakın en alt kısımdan gelen üç ilmeği birlikte topladığım alan vardı. Artık burada ne yapmam gerekiyor? Çalışma alanım var. Buradaki artışımı ters ilmek olarak çalıştıracağım ve ajur artışımı yapacağım. Bir tane ters ilmek öreceğim. Modeli değiştiriyorum çünkü. Tekrar bir ajur artışı. Bunu düz ilmek olarak konumlandıracağım. iki adet düz ilmek. bir, iki. Devam ediyorum. Bir tane ters, iki ilmek düz. bir, iki. Şimdi burada sol şişimde bulunan ilk üç ilmekle işim. Birinci ters, ikinci düz, üçüncü ters ilmek ya da tam tersi olarak düşünün. Bir, ikinci ilmekle birinci ilmeği yer değiştirirken ilmeğim düz konumda tekrardan. Hemen bunları yer değiştiriyorum. Örmeden aldım. İki ilmeği sağa bakacak şekilde kestim. Tekrar örmeden aldım. Ördüğümün üstünden geçirdim. üç ilmekten bir ilmek çıkartmış oldum. Tıpkı şurada yapmış olduğum işlemin aynısı. Burada değil de artık modeli bu tarafa taşıdığımızdan dolayı bu işlemi burada yapıyoruz. Devam ediyorum. iki tane düz ilmek. bir, iki. bir ters, iki ilmek düz. bir ve iki. Birinci ajurumu arttırırken ters ilmek konumuna getiriyorum. Ters ilmek örüyorum. İkinci ajuru yaparken ise düz ilmek konumuna getirip devam ediyorum. İki tane düz ile. bir, iki. Bir ters, iki düz. Sol şişimde bakın üç tane ilmeğim kaldı. Bu üç ilmeğin ilk ikisini sağa yatacak şekilde kestim. Kenar ilmeğini de düz ilmek olarak ördüm ve böylece on ikinci sıra ön yüzü tamamlamış oldum. Bakın. Devam ediyorum, arka yüzdeyiz. İlmekleri görmüş olduğum gibi örüyorum. Kenar ilmeğini örmeden devam ediyorum ters ilmeklerle. bir, iki, üç. Kenar ilmeğiyle beraber dört tane ters ilmek oldu. İpin yönünü değiştirdim. bir düz. Devam ediyorum. Ters ilmeklerdeyim. bir, iki, ajur ilmeği, üç. Buradaki ilmek artık düz ilmek. Tekrar ters ilmek konumuna geçtim. Ajur ilmeğim bir, iki, üç tane ters, bir düz. Ters ilmeklerdeyim. bir, iki, üç, dört, beş tane ters, bir düz. Ters ilmeklerdeyim. bir, iki, üç ters, bir düz. Tekrar ters ilmeklerdeyim. bir, iki, üç ters, bir düz. Ters ilmeklerdeyim. bir, iki, üç. Kenar ilmeğiyle beraber dört adet ters ilmekle böylece bitirmiş oluyorum. Bakın, arka yüzde bu şekilde gözükmekte. Tekrar ön yüze geçelim. Bloklandığı anda model bu şekilde gözükmekte bakın. O yüzden her sırada e, ilmekler değişiyor, model değişiyor. Dikkat etmenizde fayda var.